Bu sene neleri erteledin? Sevdiklerinle bir araya gelmeyi, bayram ziyaretlerini, düğününü ve daha nicelerini. Peki ya ev sahibi olma hayalini? Siz hayalinizdeki evi daha fazla ertelemeyin diye Sühan 1071 konutlarını Karaağaç Mahallesi'nde sizlerle buluşturuyoruz. 2+1, 3+1 ve 4+1 seçenekleriyle Sühan 1071 konutları modern mimarisi, şık tasarımıyla size konforlu bir yaşam sunuyor. Şimdi lansmana özel fiyatlarla %45 peşinatla ev sahibi olun, evinizi yıl sonuna teslim alın. Hayallerini erteleme Isparta. Sühan İnşaat güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi için Karaağaç Mahallesi Meydan Arkası Satış Ofisimiz veya 0537 32 040 32. Sühan İnşaat, İsmail Altunbaş'la birebiri sunar.
Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Birebir program olarak yeni bir haftanın başlangıcında yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta önemli bir konumuz var. Önemli konuları da konuşacağız. Aslında kamuoyunun yeni yeni tanıdığı bir isim, yeni bir dernek. Genç Yalvaçlılar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, aslında Genç Yalvaçlılar Derneği olarak da biliniyor. Konuğumuz da dernek başkanı Sayın Ramazan Yıldızlı. Yalvaç'ta hakikaten önemli çalışmalar imza atıyorlar. Kısa bir süre önce kuruldu ama kısa sürede de büyük işler yaptılar. Önümüzdeki süreç içerisinde de bu işlerini, bu faaliyetlerini daha da artıracaklarına inanıyoruz. Ramazan da aynı zamanda benim de yakından bir arkadaşım. Kendisine de güveniyoruz. Bugün hani kendisini ve derneğinin yaptığı faaliyetleri yakından tanıma fırsatı bulacağız. Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum programımıza.
Hoş bulduk İsmail.
Evet, hani biraz önce bahsettik de bunu açacağız. Hani kısa sürede önemli işler yapıldı diye Yalvaç'ta. Bunları konuşacağız ama hani önce biz sizi tanıyalım, hem sizi tanıyalım hem derneği anlatalım. İlk önce sizi de tanıyarak başlayalım.
Aynen. Ben Ramazan Yıldızlı, Genç Yalvaçlıların başkanıyım. Eyüplarlıyım, Yalvaçlıyım.
Evliyim. Dünyalar güzeli bir eşim. Aslan parçası bir oğlum ve prensesim var. 4,5 yaşında.
Evet, Allah bağışlasın.
İlaç mümessiliyim. Isparta'da ikamet ediyorum. Alanım psikiyatri ve nöroloji. Bu bağlamda insanlarla birebir yakın ilişkilere çok fazla değiniyorum. Uzmanlığıma baktığımız zaman beden dili ve mikro ifadeler üzerinde kendimi bayağı etkin görüyorum. O yüzden ailelere gittiğimiz zaman çok yakın temaslar kurabiliyoruz bunlarda. Bazıları beni tanımıyor Yalvaç'ta. Tabii çok uzun yıllar oldu ben Yalvaç'tan çıkalı. Babam kütüphanede çalışıyordu. Zülker Yıldızlı.
Yalvaç'ta değil mi?
Evet, Yalvaç'ta çalıştı uzun zamandır. O yüzden babamı bilen bir nesil vardır orada. Muhakkak ben onun oğluyum, onu da söylemek isterim.
Evet, şimdi bu nereden çıktı Genç Yalvaçlılar fikri? Yani ekipte genç herhalde sen gibi hepsi de.
Evet.
Nereden çıktı bu fikir, onu öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz Yalvaç'ta doğan, büyüyen, yaşayan bir topluluğuz. Biz küçüklüğümüzden itibaren devamlı oyunlar oynayan, işte bir ekmeği 10 eşit parçaya bölüp menfaatsiz bir şekilde arkadaşlık kuran bir ekiptik. Tabii o zamandan hayallerimiz vardı bizim. Hani böyle yardımlar yaparsak belki karşılığını buluruz, belki iyi niyet olarak bir iyilik hareketi başlatırız diye.
Evet.
Tabii bu nesil şimdi büyüdü ve hayallerinin peşinde koşmaya başladı. Şimdi de bunu gerçekleştiriyor. O yüzden bir dernekleşelim istedik ve dernekleştik. Çok da güzel oldu diye düşünüyorum ben.
Yani şuradan bu anlamı çıkarmıyorum değil mi? Siyasi bir dernek değil o zaman.
Yok, şöyle söyleyelim, bu çok merak edilen bir konu aslında ve çok büyük örnekleri var. Çok da kötü örnekleri var aslında dernekçiliğin.
Evet. <laughs> Evet.
Yani dernek dediğimiz zaman insanların aklına çok kötü şeyler geliyor. Ama biz bunu kafalardan atmaya çalışıyoruz. Bunu aslında valimiz de sordu. Siyasi bir dernek misiniz diye. Bizim içerimizde siyasetle ilgilenen arkadaşlarımız var.
Ya mutlaka olur yani.
Aktif siyasette.
Evet.
Evet, bunlar işte AK Parti'de olan var, MHP'de olan var, İYİ Parti'de, Saadet'te, CHP'de olan arkadaşlarımız var.
Bütün partilerden.
Ama biz bunların isimlerini bile telaffuz etmiyoruz. Çok ince düşünerek hareket etmeye çalışıyoruz. Ve kurulurken biz şunu söyledik arkadaşlarımızla. Üç şey var dikkat etmemiz gereken ve bunları kesinlikle girmeyeceğiz ve hiçbir şekilde işlerinde bulunmayacağız diye. Birincisi siyaset, ikincisi cemaat, üçüncüsü de tarikat. Bunların içinde ne var olacağız ne de bunlara hizmet edeceğiz diye. Ve bu yolda da devam ediyoruz. O yüzden siyaset olan şeyleri kafalarından silsinler.
Amaç Yalvaç'a hizmet etmek herhalde yani.
Kesinlikle Yalvaç'a hizmet etmek amacımız ve hiçbir şekilde ön yargı beslemeden ve gelecek yardımları hiçbir şekilde kendi menfaatimize veya Yalvaç menfaati dışında bir şeyleri harcamadan kullanmak istiyoruz. Ve bunu da topyekun bir hareketle yapmak istiyoruz. Yani Yalvaç'ı da bunun içerisine katmak istiyoruz işin aslında.
Şimdi dernek dediğiniz hani siz tek değilsiniz. Ne kadar arkadaş grubu, hani nasıl bir arkadaş grubu var ya, kaç kişisiniz hani böyle bir ekip olarak?
Nasıl bir ekip?
Şimdi biz Yalvaç'ta 50'ye yakın çocukluk arkadaşı grubuyuz. Hatta hepsi de Yalvaçlı.
Hepsi de Yalvaçlı.
Evet. Yalvaç'ta belki kalan ve hizmet eden esnaf kesiminde olan ve son nesil diyebilirim esnaf olarak. Bu arkadaş grupları hep küçüklüğümüzden beri büyüdüğümüz, aynı okulda okuduk, aynı mahallede top oynadık ve onlarla beraber büyüdüğümüz, menfaatin aramızda hiçbir zaman olmadığı arkadaş grupları olduğu için de 50'ye yakın bir grubumuz var.
Evet. Onların da isimleri de şey değil, hani belli değil. Hani sen ön plandasın ama tabii onlar da gizli kahramanlar diyelim.
<laughs> Evet. Biz şöyle hareket etmeye çabalıyoruz. Maalesef bizim toplumumuzda inanılmaz derecede bir önyargı var. Kimse kendi doğrularına bakmadan başkalarını eleştirebilme hakkaniyetine sahip olduğunu düşünüyor. Ama maalesef bu iş böyle değil. Evet, herkes hata yapmış olabilir. Gençliğinde hata yapmıştır, çocukluğunda hata yapmıştır ve bu büyüklüğünde de yapacak anlamına gelmez. İyi bir insan olabilir insanlar. İnsan bunu görmek istemiyorlar. Bundan dolayı da biz isimleri gizli tutuyoruz. Çünkü ön yargı bizim derneğimizin önüne geçsin istemiyoruz. Beni tanımıyor kimse. Benim nasıl bir kişi olduğumu bilmiyorlar.
Birisi olduğunu tanıyor, evet.
Ben nötrüm. O yüzden ben genç Yalvaçların yüzü olarak görünüyorum. Ama benim altımda tabii 50'ye yakın arkadaşım var. İsimleri bilinmeye başlayan arkadaşlarım var. İşte Serkan ve Seçkin Kıcalı var, Ali Demirel var, Saadettin Yerli var. Yani bunlar devamlı aslında ön planda olan arkadaşlarım. Ama tabii en ön planda da ben varım. Bu arkadaşları temsilen de ben devam ediyorum.
Tabii her zaman bu iş böyle olur. Hani bir kişi önde koşar, arkasından diğer ekip de arkasından itici güç olur.
Tabii. Aynen.
Zaman zaman işte görev değişiklikleri olur, bayrak yarışı olur vesaire. Hani programın başında da söylediniz, hani siyasi bir dernek misiniz? Peki bu hani ben buna hani şöyle diyorum, Genç Yalvaçlılar Hareketi diyorum. Siz derneği diyorsunuz.
Hı hı.
Neler yapıyorsunuz? Yani buradaki amaç derneği kurmanızdaki sadece insanlara yardım, ihtiyaç sahiplerine yardım yapmak mı? Başka neler yapıyorsunuz? Hani bu faaliyetlerle ilgili biraz detaylandırsak.
Şöyle, biz aslında toplumda biraz yanlış bilindik. Biz Genç Yalvaçlılar Derneği dediğimiz zaman sanki sadece yardım derneği olarak anılmaya başladık. Yalnız biz gerçekten yardım derneğiyiz. Evet, birinci konuda, ama biz STK'yız başında. STK'nın da başlıca tanımı çok fazla. Ama biz tabii
Her şeyde vardır. Sosyal hayatta, iş hayatında her yerde vardır.
aynen öyle. Biz de Genç Yalvaçlı olarak kendimize uyanları ben söyleyeyim. Birincisi yardım. Gerçek ihtiyaç sahibi Yalvaçlıları bulup kaymakamlık, belediye, sosyal hizmetler, aile politikalar, yani kurumsal bir altyapıda araştırıp ailemize gerekli ne gerekiyorsa bunu yapmaya çalışıyoruz. Birinci aşamada bu. İkinci aşamada da STK'nın verdiği görevlerde resmi alanları ziyaret etmeye çalışıyoruz. Burada neler yapıyoruz? Sosyal ve kültürel anlamda da bizim Yalvaç'a hizmet etme gibi bir tüzüğümüzde yerimiz var.
Evet.
Bunun anlamında Yalvaç'ta olan sorunları, bunlara bulduğumuz çözüm önerilerini resmi kurumlara aktarmakla mükellefiz. Ve kendimizi tanıtmakla mükellefiz. Şu anda da biz bunları yapıyoruz.
Asıl çıkış noktası neresi oldu derneğin? Hani bu, yani bu nereden aklınıza geldi? Biz işte böyle bir işte Yalvaç'ta doğup büyüyen gençler olarak ilçemize hizmet edelim. Tamam, herkes ilçesine, doğduğu topraklara kesinlikle hizmet etmek ister. Ama yani bu işin çıkış noktası asıl orası neresi merak ettim.
Şöyle, ben şimdi her perşembe Yalvaç'a gidiyorum görevim icabıyla. Her gittiğimde bir sahne görmeye başladım. Aslında birkaç sene önce.
Evet.
Gördüğüm sahne şuydu. Yolda yürüyen bir anne, kolsuz bir üzerinde hırka var, altında terlik, yanında çocuğu var, üzerinde sivit, altında ince bir eşofman altı ve yine terlik.
Yalvaç'ta, ha Yalvaç'ta.
Yalvaç'ta, merkezde. Bunu ben tesadüfen gördüm tabii birkaç defa ve dışarıdaki hava -5 dereceydi.
Soğuk.
Evet, hani bu yaz bir zamanı olsa bunu çok fazla umursamazsınız.
No, evet.
Ama kışın böyle bir tabloyu görmek beni çok üzdü. Bu benim hikayem. 50 tane arkadaşımın da bir sürü hikayesi var.
Onlar da böyle şeyler aslında.
Tabii onların da bir sürü hikayeleri var. Bunlar zaten kendi çevrelerinde, kendi imkanlarınca birilerine yardım eden kişilerdi. Ama nasıl çıktık derseniz bizim Salur'da bir yangın olmuştu.
Evet, büyük bir yangın, evet.
3 tane çocuğumuzu biz burada vefat etti. Biz bunların sonrasında dedik ki ya biz topyekün hareket edelim. Madem bir Yalvaç'a bir hizmetimiz olsun. Ve bu şekilde hareket etmeye başladık. Bizim çıkış noktamız da o Salur'daki yangın oldu. Ve o dakikadan sonra da artık kurumsallaşma yolunda kendimize yön verdik.
Peki hani bu oluşum içerisinde böyle hani farklı gruplarda var mı yoksa sadece hani genç Yalvaçlar? Hani şunun için diyorum. Hani bu kadar kısa süre içerisinde büyük işler, yani önemli faaliyetlere imza atıldı. Yani nasıl sağlandı bu başarı?
Ya birincisi kurumsallık İsmail. Çünkü biz hepimiz derneğe başladığımızda kendimize bir tarih biçtik. Ben örneğin kendimden söyleyeyim. 3 yıllık bir başkanlık sistemi istedim ben kendimce. 3 yıl sonra ben farklı bir arkadaşa devredeyim.
Göreve devredildi.
Evet ve bu devam etsin istedik.
Bayrak yarışı.
Kurumsallığın olmasının sebebi de ben de gitsem sistem, kanunlar çerçevesi neyse, bize ne çiziyorsa o şekilde devam etmesini istediğimizden dolayı bir kurumsallık çerçevesinde gitmeye çalışıyoruz şu anda.
Devam etsin. Kurumsallık derken mesela sosyal medyada etkin kullanıyorsunuz, takip ediyorum ben.
Kurumsallık tabii sosyal medyada çok etkiniz. Zaten sosyal medyadan duyurmaya çalışıyoruz kendimizi. Daha çok ailelerin videolarını çekiyoruz ve bağışlarımızın kimlere gittiğini oradan gösteriyoruz. Onun yanında internet sayfaları açmaya başladık. Şimdi sayfamız yetişmek üzere. İşte bunun yanında Resmi dairelerle çok fazla irtibat halindeyiz. İşte bizi tanısınlar ve devletin bir kolu gibi hareket edelim istiyoruz. Hani bizim onlara, onların bize.
Ankara'ya gittiniz, milletvekillerimizi falan ziyaret ettiniz.
Evet.
Isparta milletvekillerimizi.
Kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Ispartalı bürokratları, onu da gördük.
Sağ olsunlar çok sıcak karşıladılar bizi. Ben herhalde yanılmıyorumdur. Isparta çevresinde hani bir ilçeye mahsus kurulan tek derneğiz diyebilirim. Hani kendi halkına yardım etmeyi düşünen. Hadi evet diğer tarikat, cemaat grupları vardır. Onlara farkı geçiyorum aynen.
Bir şey diyemiyoruz yani. <clears throat> Peki Yalvaçlar nasıl karşıladı? Hani hem şunu merak ediyorum. Hani ben Yalvaç'ın da biraz nabzını bildiğim için yani siyasete girmeyeyim diyorum da Yalvaç'ın da siyaseti farklıdır.
Hı hı.
Yani o bölgenin Şarkıraç'ın, Yalvaç'ın siyaseti farklıdır. Yani şunu merak, halkın orada ilçedeki halkın bir de tabii il dışındakiler biraz daha bu konuda duyarlıdır. Allah'ları var. Hani bizim de kendi ilçemizdeki yaşayanların, dışarıda yaşayanlar biraz daha bu işe farklı bakarlar. Daha fazla destek olmaya çalışırlar. Hem merkezi, ilçe merkezi soruyor hem de dışarıdaki Yalvaçların duymuşlardır çoğu mutlaka. Nasıl bakış açıları hani görmüşsünüzdür veya size gelen bildirimler, dönüşler?
Şimdi Yalvaç şöyle ön yargıları çok fazla olan bir ilçe. Malum bu tabii eğitim seviyesinden, aldığımız kültürden bunlar da kaynaklı. Bir de dediğim gibi, başında da söylediğim gibi kötü bir örnek var önümüzde. Dernekler zamanında çok kötü bilindi ve çok sıkıntılara malum oldu.
Tabii canım.
Yalvaçlı çok yanaşmak istemiyor işin aslı. Ama biz hizmetlerimizle bunu göstermeye çalışıyoruz. Hani bizim sadece Yalvaç'la alakalı bir hizmetimiz var, onun dışında hiçbir şeyimiz yok gibisinden siyasette olduğu gibi hiçbir siyaset partiyle hareket etmediğimizi söylediğimiz gibi. Bu bağlamda hareket etmeye çalışıyoruz. Güvenleri olacak mı? Evet, zamanla olacak. Ama şu anda bir geri dönüş var mı halktan? İnanılmaz bir sevgi gösterisi var. Biz hangi dükkana girsek çok güzel sözler duyuyoruz. Ya çok güzel işler yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Elinden gelince destek olmaya çalışanlar var.
Aynen yapıyorlar ama bağış konusunda biraz tabii daha yol kat edeceğiz. Biz de tabii
İl dışındaki Yalvaçlardan daha çok bağış alıyorsunuzdur bence.
evet.
Yani ben öyle görürüm. Bizim de hani zaman zaman böyle köy dernekleri şey olur. Hep böyle il dışındaki insanlar biraz daha bu konularda daha fazla destek alıyor. Siz de öyle mi?
Evet öyle. Benden gidecek olursak ben de Isparta'da duruyorum. Ben de gurbet çeken bir Yalvaçlıyım. Ve Yalvaç'a giderek hizmet etmeye çalışıyorum. Dışarıdaki Yalvaçlılar da burada daha çok ön plana çıkıyor. Neden?
Ben birine yardım yapmak istediğim zaman kendi şahsım Ramazan Yıldızlı olarak onun gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadığını bilemiyordum. Dışarıdaki kişiler de aynı şekilde. Madem bir yardım yapacak, kendi memleketime yapayım istiyor. Bu bağlamda dışarıdan evet daha çok bağışımız geliyor bizim. Sağ olsunlar.
Siz oradaki ihtiyaç sahiplerini yani resmi olarak kaymakamlık vasıtasıyla öğreniyorsunuz. Tabii orada muhtarlar devreye giriyor falan, değil mi?
Şöyle, hayır, bize aslında komşuları haber veriyor. Biz Yalvaç'ı işte hareket ettirmeye çabaladığımız konu bu. Biz komşulardan rica ediyoruz.
Önceden komşu yan taraftakinin çorbası kaynadığını bilirmiş.
Evet.
Ama şimdi apartman dairesinde yan tarafta kim oturuyor bilmiyoruz. Öyle bir sıkıntı da var işte.
Valla bizim gözlerimizi yaşartan aslında şeyler oluyor, anılar oluyor. Bir tane mesela, bir tane değil daha fazla oldu bu. Hani şey söylüyorlar bize. Ya yan taraftan yemek kokusu gelmiyor. Hani biz birkaç gündür yemek kokusunu alamıyoruz. Bir bakabilir misiniz falan diyor. Tabii biz ekibimiz var Yalvaç'ta. 24 saat geçmeden hemen o ekip oraya gidiyor.
Bakıyor.
Ailelere bakıyor. Biz sadece yemek değil, farklı yardımlar da yaparak onlara yüzünü güldürüyoruz.
Bir şey, fiş sistemi var sizde. Yani o bildiğim kadarıyla.
Evet.
O ne Ramazan Bey?
Fiş sistemi şöyle. Biz ilk başlarda ailelerin ihtiyacının olduğunu düşündüğümüz gıda ürünlerini götürüyorduk evlere. Bununla ilgili birkaç anımız oldu. Mesela Ramazan ayında genelde paket dağıtılır ve bu evet inanılmaz fazla dağıtılıyor ve gerçekten çığırını açıyor.
Evet. Yardım kolisi dağıtılır.
Bir aileye 2 tane 3 tane gıda kolisi gittiği oluyor. Yine bir gün biz de aldık kolimizi götürdük yaşlı bir teyzemizi. Teyzemiz dedi ki ya oğlum dedi, bizi samimi gördü sağ olsun. Ya dedi bak oğlum 2 tane daha var burada gıda kolisi. Ya ben dedi bu kadar şey yiyemem.
Siz ihtiyacını olana götürün.
Bana dedi evet bir tane tavuk alabilir misiniz dedi.
Ne güzel.
Biz dedik ki aa dedik bak demek ki ihtiyacı tavukmuş. Canı onu çekiyormuş. Başka bir ablamıza gittik. Abla dedik ne canın çekiyor? Hani ne yapabiliriz sana?
Ne istiyorsun?
Dedi ki oğluma çikolata alsam benim için dedi en büyük dünyaları verir. Biz o dakikadan sonra içimizde esnaf arkadaşlarımız var. Dedik ki bir deneyime yapalım, bir fiş verelim, ne yapabiliriz falan diye. Fişleri verdik.
Tabii insanlar bu sefer ihtiyaçlarını alıyor.
Kendileri alışveriş yapıyor.
Yani isteyen tavuğunu alıyor, isteyen karpuz alıyor vesaire.
Aynen öyle. Bizim götürdüğümüz ürünlerden daha daha farklı şeyler aldıklarını gördük. Bu bizi daha çok mutlu etti. Dedik ki evet yapılması gereken buymuş dedik. Ve bu şekilde hareket ediyoruz şimdi.
Biraz şey hani böyle hani şimdi biraz daha bu iş moda işte hani bir alışveriş merkezinin bir şeyini alıyorsun, yüklüyorsun. Onlar istedikleri alışverişi yapabiliyorlar.
Evet.
Sizde de sistem bu herhalde.
Bizdeki sistem biraz şey, hani üç harfli şeyler derler ya marketler.
Evet, marketin.
Genelde oradan yaparlar ama biz pandemi döneminde şu eksikliği gördük. Biz topyekün hareket edelim istedik her zaman. Pandemi döneminde esnaflarımız gerçekten can çekiştiler.
Yani özel yerel esnaflar.
Yerel esnaflarımız çok yani siftah yapamadan kapatan bir sürü esnafımız oldu.
Bakkalımız, marketimiz.
Biz dedik ki bunlara ne yapabiliriz diye düşünürken bu fiş sistemiyle bunlara da belki can olmaz ama kan olabiliriz düşüncesiyle esnaflarımızdan alışveriş yapmaya başladık.
O yerel esnaf, Yalvaç'ın
Biz yerel esnafımızdan, tabii Yalvaç merkezdeki esnaflardan biz parasını verdik, faturasını aldık, fişlerine, kaşelerini bastırdık, ailelere verdik, aileler de geldi teslim aldılar. Şimdi öyle bir diyalog yaşandı ki esnaflarımızdan şimdiye kadar herkes hep esnaflardan istemeye gelmişler. Biz de <laughs> aynen şimdi vermeye gidince esnaf çok şaşırdı ve çok da hoşuna gitti.
<laughs> Tam tersi.
Biz mesela 1000 liraya 10 tane fiş bastıracağız. 100'er TL'lik bizim fişlerimiz. Onlar da gördüler bu olayı. Dediler ki ya 2 tane de benden basar mısın? Şimdi biz 10 fiş alacağımızı 12 fiş almaya başladık. Daha çok aile.
Onların da katkısı oldu.
Tabii esnafımıza bu konuda çok teşekkür ederim. Hani gerçekten duyarlı hale geldi.
Aslında böyle olması lazım. Yani hani esnaf tamam alıyor ama bir iki tane de kendisi alıyor.
Evet.
Bu sefer bir iki aile daha fazla destek olmuş oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Hani peki şeyde hiç böyle hani sosyal medyada baktığımız zaman videolar, hani ben programa gelmeden önce biraz araştırdım da mesela bazı kurumlar işte video çekerken işte şey yapar. Yardım yapıyor, işte bağış yapın, işte bu tarz yardımları devam etsin falan. Sizde öyle bir şey görmedim.
Ya biz kurulduğumuzdaki ana temalarımızdan bir tanesi de buydu. Biz dilenci değiliz. Biz kendi yardımlarımızı zaten yapan kişileriz. Ve aklı başında olan kişiler de zaten bu videoları izledikten sonra bağışının gerçek yere gideceğini görürse bize yardım eder düşüncesiyle kurulduk. O yüzden biz hiç kimseden bağış istemiyoruz. Biz kendi içerimizde, o grubumuzda bağışı istiyoruz. Söylüyoruz ki arkadaşlar hadi gönderin bakalım, bir destek atın. Onlar bize gönderiyor ama onun dışında biz hiçbir zaman sosyal medyadan veya farklı kanallardan bağış istemiyoruz. Kendi aklında olan, gerçekten yardımının gerçek yere gideceğini düşünen kişilerin yardımlarını bekleriz. Tabii bağışlarını.
Böyle bağış geliyor mu peki?
Tabii bağış o şekilde çok fazla geliyor.
<laughs> Demek ki bağış istememek gerekiyor.
Hatta <laughs> ya bağış istememek şöyle.
Yani tam adam verecekse verir. Yani o da var tabii şimdi.
Ya İsmail, bir de işin aslı güven meselesi.
Bir de yani hani dediniz ya, ben hani yanlış anlamadıysam biraz önce hani bağışın makbuzu işte nereye gitti onu adama detaylandırıyorsunuz herhalde. Geri dönüş oluyor bağış sahibine.
Evet. Zaten güven meselesi bu. Buradan. Mesela sen atıyorum bana 1000 TL'lik bir bağış yaptın. Ben sizle iletişime geçiyorum. Ben o 1000 TL'nin mesela bir marketten alışveriş yaptım. Markete gönderdiğimin dekontu, marketten aldığımın faturası, bastığım fişler ve aileye gidip eline verdiğime dair görüntüleri ben seninle paylaşıyorum.
Bu o zaman diyor ki bana gerçekten diyor evet yerine gidiyor.
Güzel bir...
Çünkü ben bu vebale giremem. Ben arkadaşlarıma da giremem. Biz burada bir evet hayır işi yapıyoruz ama senin gönderdiğin paranın vebali beni o kadar çok etkiler ki gece uyku uyuyamam yani. O yüzden ben en temiz, en doğru yere gitmeye çalışıyoruz.
Tabii bunu gören adam da bir dahaki sefere daha gönlü rahat bağış yapıyordur yani.
Ya aynen böyle olsun, içi rahat olsun istiyoruz. Yani aklında acaba sorusu kalsın istemiyoruz biz. Bunun için de uğraşmaya çalışıyoruz.
Bu da tabii beraberinde farklı şeyleri de beraberinde getirir.
Evet.
Hani az önce siz dediniz ya, ben hani siz biraz kısa geçtiniz ama hani sivil toplum kuruluş derken hani son zamanlarda ziyaretler de var. Resmi ziyaretler. İşte en son oraya biraz kısa geçtik.
Hı hı.
Ankara'da Isparta milletvekillerimizi, işte Isparta'da bürokratlarım, Yalvaç'ta bürokratları da ziyaret ettiniz herhalde. Onları da yine sosyal medyanın yine haberlerde de gördük. Neden, bunun bir amacı var mı? Ya derneği tanıtmak da birinci amaç mutlaka da.
Evet, şöyle maalesef Yalvaç kendi kendine yetebilecek bir ilçeyken şu anda işsizlik ve farklı sorunlarla mücadele ediyor. Tabii biz Yalvaç'a özgü bir STK'yız. STK'nın görevleri devlet kurumlarını ziyaret edip hem kendilerini anlatmak hem de bu bağlı olduğu bölgedeki sorunları aktarmak ve bunlara çözüm önerileri sunmak.
Aktarmak. Aynı zamanda tabii o da var.
Biz bunun bağlamda gidiyoruz. Mesela en yakın zamanda Milli Eğitim Müdürümüz şu anda değişti ama Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Ramazan, aynen Ramazan Bey'i ziyaret ettiğim zaman bizim mesela bölgemizde Milli Eğitim Müdürlüğü ile konuştuğumuz zaman bir fen lisesi okulumuzun olmaması, yani şahsına özel, bir pansiyonun olmaması çok uzun mesafede, Sofular Mahallesi'nde okulumuzun olmaması, en büyük olay da rehberlik araştırma merkezimizin olmaması.
O zaman vekildi. Bir araştırma merkezi. Evet.
Ya şimdi düşünün, 130 kilometre uzakta bir ilçesiniz. Şarkaraç'ta yok, Gelendost'ta yok, Senirkent'te yok, Yalvaç'ta yok ve bu çocuklar en temel hakkı eğitimden uzak kalmış oluyor. Peki rehberlik araştırma merkezine bizim baskıcı bir toplumumuz var. Ataerkil bir ailelerde yetişiyoruz.
Evet.
Ya bu çocuklar baskı görüyor, şiddet görüyor. Bazı zaman evlere gidiyoruz, şahit oluyoruz, ailelerin anlatmasıyla tacize uğrayan çocuklarımız oluyor. Ve özel eğitime gereken çocuklar oluyor. Mesela disleksi toplantısı düzenleyeceğiz. Bunun nedeni şu, disleksi olan hastaların engelli raporu aldığını duydum ben. Şimdi bu çocuğun özel bir eğitimle aslında topluma kazandırılabilecekken biz bu çocukları engelli raporuyla toplumdan dışlamış oluyoruz.
Kazandırabilir. Evet.
Bunun için rehberlik araştırma merkezine çok çok büyük bir önceliğe verilmesi gerekiyor o toplum içerisinde.
Mesela bunu yaptık. Halk Eğitim Müdürümüzle konuştuk. Şu anda halı kursu açacağız Yalvaç'a.
Yalvaç'ta. Oo, ne güzel.
Evet. Bayanlarımızla toplantı yaptık. Artık teyzelerimiz diyeyim. Sağ olsunlar inanılmaz ilgi gösterdiler. Bir Hacer teyzemiz var. 83 yaşında. Ama ya oturun dinleyin sadece. O kadar tatlı bir teyzemiz. Bizim amacımız da şuydu. Biz ailelere gidiyoruz. Ailelere soruyoruz. Hani bir eczacımız var içerimizde. Onun hayali şu. Der ki Ramazan ya keşke bu ailelere evlerinde yapabilecekleri bir iş verebilsek. Biz de bunu ne yapabiliriz diye evet bunu düşünürken şu aklımıza geldi.
Kendi işlerini kendi, evet.
Eve gidiyoruz, soruyoruz. Tabii eğitim seviyesi düşük bir ilçeden bahsediyoruz. Adama soruyoruz ne iş yaparsın? Ben inşaattan anlarım diyor, çekiliyor. Kadına soruyoruz. Diyor ben temizlik yaparım, çocuk bakarım, ondan sonra halı dokurum. Hah diyoruz tamam. Yani bunları birleştirdiğimiz zaman parçalara halı dokumak bizim yapabileceğimiz bir ön plan oldu.
Ön plana çıktı.
Bunu araştırdık. Halk Eğitim Müdürümüz sağ olsun çok büyük destek oldu. Milli Eğitim Müdürümüz destek oldu. Şimdi İşkur'la görüşüyoruz ve
Onlara yevmiye tarzı bir şey veriliyor herhalde.
tabii İşkur destekli götüreceğiz bunu.
Günlük işkur.
Ve pazarını da şu anda oluşturduk neredeyse. Ocak ayında da başlamayı planlıyoruz. Nasip olursa.
O çok güzel bir şey. Kaç ilgi var mı?
Yaklaşık bir 40-50 kişilik bir ekibe toplantı yaptık. Ve onların söylemi şuydu, biz yapmak istiyoruz dediler. Bize söz verdiler yarı yolda bırakmayacaklarıyla ilgili. Biz de bunu değerlendirdik ve tamam dedik biz yapalım.
Orada bir yer ayarlayıp onlar kurs alacak herhalde.
Yer konusunda biraz sıkıntımız var ama belki dernek binamızda yapma ihtimalimiz büyük gibi duruyor.
Ya şöyle olur, onlar da hiç olmazsa ev ekonomisine katkı değil mi? Yani en azından ev ekonomisine katkı sağlamış olurlar.
Tabii. Ya biz her eve bir maaş girsin istiyoruz. Yani o eczacı arkadaşımın söylediği işte oltayı vermek istiyoruz biz. Her zaman balık verdiğiniz zaman gerçekten o balıkla doymuyorlar.
Biraz da bal tutmayı öğretmek gerekiyor.
Evet, çünkü farklı ihtiyaçları doğuyor. Yani biz bugün çikolata diyoruz, yarın o tavuk diyor, yarın farklı farklı ihtiyaçlar çıkacak.
Ama bu tarz şeylerde
Bunda
daha çok insanlar, daha çok insana ulaşabilirsiniz. Evet. Kısa bir ara vereceğiz. Aranlardan kaldığımız yere devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bire bire kısa bir ara veriyoruz.
Sühan İnşaat'ın sunduğu Birebir devam edecek.